Banka faizlerine adamlar parayı bankaya yatırıyor. Adam 500 milyar 600 milyar parayı götürüyor bankaya yatırıyor. Diyor ki ben 100-200 milyar diyor para alıyorum diyor.
Çorum'da ikinci el oto pazarı her cumartesi Otogalericiler sitesi yanında kurulmaya devam ediyor. Sabah saatlerinin hareketli geçtiği ikinci el oto pazarında genel şikayet yüksek faizler.
Aracı olarak faiz bankaları biliyorsunuz kullanıyor. Öyle olduğundan dolayı sadece araç sektörüne göre değil diğer her şeyde aynı şekilde hiçbir şekilde ilerlemiyor. Ticaret durdu.
Çorum ikinci el oto pazarında vatandaştan beklenti yüksek ancak faizlerin yüksek olması satışları etkiliyor. Kurulan araba pazarına aracını satmak isteyen vatandaşlar gidiyor. Onlarca aracın bulunduğu pazarda her bütçeye uygun otomobil bulmak mümkün. Alıcının yanı sıra araba tutkunları da pazara gidip arabaların özelliklerini de yerinde inceleme fırsatı buluyor. İkinci el otopazarına araç satmaya giden Aykut Çelik isimli esnaf, insanların artık yatırım aracı olarak banka faizlerini gördüğünü, bu nedenle piyasanın durgun olduğunu dile getirdi.
Piyasayla alakalı. Şimdi insanlarımız artık bir yatırım aracı olarak faiz bankaları biliyorsunuz kullanıyor. Öyle olduğundan dolayı sadece araç sektörüne göre değil diğer her şeyde aynı şekilde hiçbir şekilde ilerlemiyor. Ticaret durdu. Yani altın olarak piyasa tamam yükselişte ama insanlar daha çok faizi tercih ediyor. Niye? Çünkü bankaların oranı bildiğiniz gibi çok veriyor. Bu yüzden bunun önüne geçilmesi için bu faizlerin benim görüşüm bir an önce düşürülmesi ya da daha etkili bir yol bulunması, çözülmesi tercih edilirse bu piyasa genel olarak bir canlanma, bir hareketlilik olur. Ama onun haricinde bu şekilde devam ettiği sürece hiçbir insan, hiçbir kişi burada bak bir sürü arkadaşımız geliyor gidiyor, geliyor gidiyor haftalarca, aylarca. Fiyatlarda düşüşler olduğu söyleniyor ama çok da aşırı bir düşüş yok. Yani fiyatlara bakıldığında fiyatlar yine aynı derece benim gözümde gidiyor. Yetkililer şu anda buna bir çözüm araştırması içine girmesi gerekiyor. Ama benim gözümde de herkes keyfinde. Kimse bir şeyin şeyinde değil. Anımsamıyor yani neyin ne olduğunu, ne yapıldığını, ne olduğunu. Şurada bugün tamam 100 liralık araç 300 lira, 400 lira olmuş olabilir ama piyasa olarak bakıldığında ama yine araç sektörü şu anda normal. Piyasa olarak bakıldığında düşüş yok. Keşke şu aracı biz 800 TL bantlarına fiyat istiyoruz. Keşke 200 TL olsa. Herkes alsa da herkes alabilse de biz daha hızlı ticaret yapabilsek. Daha büyük karlar olsa, daha büyük oranlar olsa, herkes araç sahibi olsa.
Otomobil pazarındaki Fatih Savurgan isimli esnaf ise piyasanın durgun olduğunu, herkesin satıcı konumunda olduğunu aktardı.
Halinin durgunluk var abi. Şu anda herkesin aracı satlık.
Yani alıcıdan ziyade herkes satıcı oldu. Ondan dolayı piyasada durgunluk var. Nakit parada olmadığından dolayı kelepir her türlü araçlar mevcut yani şu anda. O yüzden piyasa durgun yani.
Arap Kaynarca isimli esnaf da piyasanın ölü olduğunu, hareketlilik olmadığını belirterek ikinci el arabalarda da sıfır arabalarda da fiyatlarda düşüş yaşandığını kaydetti.
Piyasa ölü baba. Piyasa bitik. Hareketlilik yok. Daha bugün yani bir iki satış ya oldu ya olmadı. Yani araba pazarında piyasalar ölü. Sonumuzu kıyamet Allah getirsin yani. Sıfır rağbet yok abi. Banka faizlerine adamlar parayı bankaya yatırıyor. Adam 500 milyar 600 milyar parayı götürüyor bankaya yatırıyor. Diyor ki ben 100-200 milyar diyor para alıyorum diyor. Bankaya yatırıyor. Anladın mı? Vergi de yatır almıyor, şey de almıyor. Bankaya yatırıyor. Şimdi ikinci el arabalar da düşük. Sıfır arabalar da düştü galiba. Satış yok abi. Ben de galericiyim.
Yücel Mercan ise piyasada kırıklık olduğunu, pazarda aşağı tarzda araçların mevcut olduğunu vurguladı.
Piyasada evet bayağı bir kırıklık var. Araç fiyatları da aşağı doğru şu an iniyor herhalde. Çünkü pazara bakıyoruz. Hem fiyatlar da bir taraftan inerken ama hem alım satım da yok. Genelde aşağı tarzda araçlar var. Renault'lar, Broadway'ler. Onlar şu an piyasada gidiyor. Büyük tarzdaki araçlar artık şu an çok sıkıntı içerisine girdi. İnşallah şu durum düzelir. Şu an kredi de yok. Zaten krediyle ilgili de problemler var. Piyasa şu an çok kötü durumda. Şimdi şöyle bir durum da var, evet. İnsanlar da artık araç alım satım yapanlar özellikle bunu yapmak istemiyor. Çünkü piyasada faize veya işte diğer dolaradır, altınadır para yatırmaktan dolayı insanlar çekildi piyasadan. Zaten bu durumlarda piyasanın bu şekilde buraya gelmesini ortaya koydu.
Fatih Kayar ise pazarda 10 esnaf varsa hiç kimsenin araç satmadığının altını çizdi.
Piyasanın halini herkes görüyor. Her esnafta 10 tane araba var. Onu da satmıyor. Bu arkadaşıma geliyor. 3 ay buna yazıyor. 2 ay buna yazıyor. 5 ay buna yazıyor. En sonunda buna yazdım. Patladı, herkes gitti. Millet faize koydu parayı kardeşim. Elinde 2 milyon 3 milyon olan kişi faize koydu. Faizden 60-60. 57-57. Tıkır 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 alıyor. Esnaf kanı alıyor.
Herkesin veresiye çalıştığından bahseden Akar, aylık masraflarının 35 bin lira olmasından dert yandı.
Paranın çoğunluğu faize bak. Galerci arkadaşlarında bizim tanıdığımız yüzlerce esnaf arkadaşımız var. Yüzlerinin belki 10 tanesi ayakta duruyor, durmuyor. 20'si 25'e faize yatırdı. Dükkanda sadece televizyon, çay, kahve yapıyorlar. Başka yaptıkları hiçbir iş yok. 4 taneyle bu çocuk dükkanını mı çevirsin? Vergisini mi ödesin? Kirası örnek veriyorum 3 liraydı. Senesi doldu 13 lira oldu. 15 lira oldu. Bir sigorta desen 7 milyar oldu. Şu anda bir muhasebeciye bizim verdiğimiz aylık para 16-17 milyar.
Ne alıyorsun, ne satıyorsun da 16-17 milyar veriyorsun? 17 milyar da dükkanın masrafı oluyor 35 milyar. 35 milyarı kazanmak için de veresiye giriyorsun. Bu sefer 3 ay sonra 5 ay sonra veresiye verdiğin kişilerin içinde bir kişi patlasa 10 kişiyi götürüyor.
Mustafa Gül isimli esnaf ise otomobil pazarına araç getirip satmanın maliyetine değindi. Pazara araç getirmelerinin maliyetinin yaklaşık toplamının 2000 lira ile 2500 lira arasında olduğunu ifade ederek pazarda düzgün iş yapan hiç kimsenin olmadığını söyledi.
10 araba çekiyor pazara. Bugün 80 milyon pazarın yeri. 800 milyon. 500 de buraya veriyor 1300. 10 arabaya gereken buraya gaz alıyor. Yani bizim buraya gelmemiz 2-2,5 milyona mal oluyor.